Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyorum biliyor muydunuz? Biliyor muydunuz? Arkadaşlar bugün iki tane çok güzel bir şey oldu. Bir tanesi de 2-3 hafta önce falan oldu. Yani bu nasıl bir şey artık anlayamadım. Etrafa bir bakın. Etrafa bakın. Ne değişiklikler var diye bir bakın. Yıldız gücü falan değil. Aksesuar da değil. Yani çok değişik bir şey var arkadaşlar. Neden? Yani bugün iki karakter çıkardım ve aynı hesapta. Şu anda gördüyseniz gösteriyorum karakterlerimi. Hazırsanız gösteriyorum. Şöyle dur bir, şöyle şöyle. 1'e kadar ineceğim burada. Şimdi gösteriyorum. Hazır mısınız? Evet. Şu iki tane 0 kupa ve <clears throat> 76 kupa olan var ya, onlar sizce ne? Evet abi. Gale ve Nani Merit'in yanında baya baya gözün önünde çıkardım şu anda. Yani daha demin çıkardım Gale'ı. Yani nasıl olabiliyor artık anlayamıyorum. Şu anda gece bu arada. Size söyleyeyim. Nani ve Gale çıktı ya. İnanabiliyor musunuz ya? İnanabiliyor musunuz abi? Gale ve Nani çıktı ya. Anlayabiliyor musunuz ya? Gale ve Nani ne demek? Nani yapıyorum tabii ki de. Artık ismimi de bir ad rengimi değiştirmek istiyorum artık. Yani bir efso yapalım ya, değil mi? Gizemli çıkardık bugün. Bir gizemli bir de destans çıkardık. Bu sezon Gale şey olduğu için, gizemli olduğu için arkadaşlar en alta bakarsanız bu sezon Gale gizemli enderlik seviyesinde açılabiliyor. Yani bu demek oluyor ki Gale bu düştü ya enderliği. Enderliği falan düştüğü için galiba ondan çıktı bana. Yoksa çıkmazdı, imkanı yok. Ama değişik bir şekilde bugün de Nani çıktı arkadaşlar. Dün, ay yok bugün, bu sabah kardeşimin yanında Nani çıkardım.
Yani kardeşimin şansıyla Nani çıktı. Vallahi çok mutlu oldum. Kardeşim yanımda hala. Onu videoya getireyim mi bilmiyorum. Yani getiririm bir ara. Zaten abi bunu yap serisi geliyor yakında. Bunu biliyorsanız yok.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Yani Gale
Gale's still got it.
da Merit'in şansına çıktı galiba. Merit'le nedir adı? Lan? Merit'le kardeşimin şansıyla birleşince Gale'ın çıkması ortaya çıktı. Dur şöyle yapalım.
Blame me, I just work for Mr.
Yani Gale çıkardığım için zaten var arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle hesap değiştire tıklayayım. Zaten Gale şeyde var. Nedir adı artık anlayamadım ki. Burada var. Böyle Gale var zaten. Hatta 8 seviye ne ara oluyor? Ne oluyor öyle? Bir saniye. Seviyeye bakacağım. Bir dakika. Seviye. Tamam. Yeni aksesuarlar geliyordu arkadaşlar. Onlara bakıyorum. <clears throat> Hangileri çıkabilir diye. İlk öncelikle Jessie'nin geliyor. Sonra kiminki geliyordu? Zaten biliyorsunuz. Göndermiştim bir tane video. Rosa'nın gelmiyordu değil mi? Gelmiyordu. Kurova geliyor arkadaşlar. <clears throat> Shelly'e geliyor. Shelly'ninki de çıkabilir. Colt'a geliyor muydu? Colt'a geliyor muydu lan? Gelmiyordu galiba. Bilmiyorum ya. Nulls Brawl'a <clears throat> şimdi bakamayacağım arkadaşlar. El Primo. El Primo'ya meteor düşürücü geliyordu. Hatırladım. Poco'ya gelmiyordu. Leon'a gelmiyor maalesef ki. Neden getirmiyorsun Allah? <laughs> Neyse. Bull'a gelmiyordu zaten değil mi? Mortis'e geliyor. Mortis'inkini alacağım arkadaşlar. Benimki zaten Mortis 7 seviye. Hatta şöyle hemen Allah. Mobizen'e dokundum arkadaşlar, pardon. <clears throat> Şöyle. Nerede bu? 13 binlerdeydi. Heh, yeni Expert. Kendi hesabıma bakıyorum. Zaten Mortis burada 7 seviye arkadaşlar. Yani düşünüyorum düşünüyorum çıldırıyorum. Yani Mortis'in aksesuarı <clears throat> 4 saniyeliğine şey böyle hızlı doldurması yapıyor. Shelly de 7 seviyeymiş bu arada. El Primo da 7. Benim hesap güzelmiş lan aslında. Gale da çıktı. Wow, oh my god. Yani iyi. Şu andaki arkadaşlar yani. Bu arada ben önceden videoyu 14 dakika sanmışım. 6 dakika olmuş daha. O zaman bir saniye savaş atalım Gale'la, değil mi?
I'm a comin', I'm a comin'. Slow and steady wins the race.
Hadi atalım ya, değil mi? Evet. Şey gireceğim. Belki bug yaparım. Yani umarım bug yaparım. Dur be. İlk önce bir ben şeye gireceğim arkadaşlar. Elmez Expert hesabıma gireceğim. Bir sürü hesabım var zaten. Bazıları Yusuf'un hesabı. Yani onlara zaten girmiyorum. Yakında kaldırırım. Yani kullanmıyorum. Bir saniye. Bir saniye ya. Heh, ne yapacağımı hatırladım arkadaşlar. Burada bir ile yargı dağıtacağım arkadaşlar. Yargı ama. Yar. Neyse çok şey yapmayayım. Şöyle. Baldan şeyi koydum. O bunu yavaşlatır. Çok iyi bir şekilde. Hoş lan, yavaşla. Sen az bir yavaşla ya. Değil mi? Allah. Vuramadım. Öfkeli vuruşum gitmedi. Güzel vurdum. Oradan geçiş yokmuş vardı. Tamam. Şöyle yavaşlattım. Abi saniyesini de kırdı ama haksızlık var. Saniyesini de kırdı. Haksızlık var.
Güzel gidiyoruz şu anda. Anam. Hep benim yüzümden biliyor musun? Çok iyi gidiyoruz şu anda. Sen yavaşla. Ben de şuradan bir uçayım. Abi 7 seviyeyken bu arada bir çok da iyi değil ya. Yani maxlayıp oynayın bunu. Çünkü çok da iyi olmuyor. Şu anda abi zoru mu geçiyoruz? Şöyle dipten vurdum. Yani neymiş bu ay aksesuar diyecektim ya. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Şöyle yavaşlattım seni. Tamam abi. Çok iyi bir şekilde geçtik şu anda. Evet arkadaşlar, yani şimdilik video olsun, 10 dakika olması için bunu yaptım. Neden söylüyorum ki? Neyse arkadaşlar, yani kendinize iyi bakın şimdilik. Görüşürüz. Bir şöyle bir çıkış yapayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ya. Görüşürüz. Bay bay. Ya ana. Arkadaşlar sizinle birlikte yapacağım bunu. Cidden yapmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.